Bakanım, çok değerli milletvekilim, AK Parti'mizin kıymetli il başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanım, Büyük Birlik Partimizin kıymetli il başkanı, burada bizimle birlikte bugün Türkiye Yüzyılı buluşmasına katılan bakanlığımızın kıymetli bakan yardımcım, TOKİ Başkanım, genel müdürlerimiz, başkanlarımız, AK Parti'mizin yine kıymetli ilçe belediye başkanları, Milliyetçi Hareket Partimizin ilçe belediye başkanları, M K Y K üyelerim ve yine Trabzon'un her sıkıntısını, problemini bilen, onu çözmek için çalışan ve buradaki her bir dinamiği temsil eden sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli başkanları, derneklerimizin başkanları, muhtarlarım, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum bu güzel buluşmaya. Ortak değerimiz siz kardeşlerimle burada, başkanlarımla, yöneticilerimizle buluştuğumuz ve hep birlikte Trabzon'u, Trabzon'un sorunlarını istişare edeceğimiz bu güzel buluşmaya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sözlerimin hemen başında dün İzmir Balçova'da polis merkezimize yönelik o hain saldırı sonrası şehit düşen Emniyet Müdürümüz Baş Müfettiş Muhsin Aydemir'e ve polis memurumuz Hasan Akın'a Allah'tan rahmet diliyorum. Yine yaralı kardeşlerimiz, polis kardeşlerimiz var. Onlara da acil şifalar diliyorum. Rabbim ülkemizi, milletimizi, devletimizi ihanetin her türlüsünden muhafaza etsin. Polisimizi, askerimizi, tüm vatan nöbeti tutan güvenlik güçlerimizi korusun ve gözetsin diyorum. Kıymetli kardeşlerim, tabii ben bir konuşma yapacağım ama ondan sonra sivil toplum örgütlerimizden de söz isteyen başkanlarımıza, kardeşlerimize söz vermek istiyorum. Burada e, il başkanımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanımızla sizlerin sorunlarını dinlemek, varsa burada alınması gereken kararları almak isteriz. Tabii bugün Türkiye Yüzyılı kapsamında Sultan Fatih'in emaneti Trabzon'umuza geldik. Hamdolsun Sultan Fatih'in fethettiği o günden bu yana Trabzon'umuz daima hakkın, hakikatin yanında duran asil adamların, yiğit kadınların, mert delikanlıların şehri olmuştur. Trabzon demek sözünün eri olmak demektir. Dava şuuru demektir. Çünkü bu şehir değerli arkadaşlar yüz yıldır daima davamızın yanında durmuş, çeyrek asırdır da Cumhurbaşkanımızı, liderimizi Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklemiş ve bu manada gerçekten en büyük övgüyü hak eden şehirlerimizden bir tanesi olmuştur. İşte bu yüzden siz değerli Trabzonlu kardeşlerimizle kucaklaşmanın biz de emin olun eşsiz mutluluğunu yaşıyoruz. Çünkü Trabzon demek Türkiye demektir. Bu yüzden de Trabzon'un her sorunu bizim en öncelikli meselemizdir. Kıymetli kardeşlerim, bugün tabii birçok alanı burada milletvekillerimizle birlikte gezdik. Orada Trabzon'un sorunlarını, Trabzon'un ihtiyaçlarını hep birlikte değerlendirdik. Ve biz bugüne kadar hep şunu söyledik: Trabzonlu hemşehrilerimize hizmet bizim boynumuzun borcudur dedik.
Ve bu anlayışla çalıştık.
Ve bu anlayış şehrimizde bu kapsamda altyapıdan üst yapıya, kentsel dönüşümden sosyal konutlara kadar yüzlerce proje ve yatırımı da alnımızın akıyla tamamladık ve şöyle baktığınızda Hayrat'tan Beşikdüzü'ne kadar Trabzon'umuzun dört bir yanını projelerimizle donattık. Millet bahçeleri projelerimizi hemen hemen bugün baktığınızda her ilçemizde yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Ve durmadık, hemşehrilerimize binlerce yeni yuva kazandırdık. Sosyal konutlarımızla birlikte vatandaşımız, dar gelirli kardeşlerimiz yapmış olduğumuz bu sosyal konutlarda oturuyor. Bir taraftan şehrimiz güzelleşsin ve Trabzon'un gençleri, çocukları, yavruları geleceğe emin adımlarla yürüsün istedik ve şehrimizi güzelleştirmek ve afetlere daha dayanıklı hale getirmek için kentsel dönüşüm projelerimizi başlattık. Belki yıllardır Trabzon'un hayali olan o dönüşüm projelerini kararlılıkla yürütüyoruz. Bugün yine sahada ziyaretini yaptığımız Çömlekçi kentsel dönüşüm projemizle hemşehrilerimiz için yeni konutlar, iş yerleri ki orada e, tescilli binaların da olduğu bir tarih, kültür, medeniyet aksını inşallah Trabzon'umuza kazandırıyoruz. İlk etabını tamamladık. İkinci etabının inşallah inşa faaliyetleri hızlı bir şekilde devam ediyor ve e, İsteğimiz, arzumuz önümüzdeki yılın ortası Çömlekçi projemizin ikinci etabını tamamlamak ve tamamladığımızda buradaki konutlarımızı, buradaki dükkanlarımızı şehrin cazibe merkezi olacak şekliyle tek elden yöneteceğiz ve buradaki konutları, dükkanları değerli arkadaşlar satmayacağız. Ne yapacağız? Buradaki dükkanları ve konutları e, Trabzon'un meydanına bağlayacağımız Çömlekçi üçüncü etabın yine oradaki vatandaşlarımızın ihtiyaçları doğrultusunda onlara teklif edeceğiz. Kendi değerleri neyse oradaki değerlerini korumak suretiyle buradaki dönüşüm projesinin üçüncü etabını yapacağız ve bununla birlikte de Trabzon meydanını aslında bir taraftan işte şehrin e, doğusu diyeceğimiz alanda Çömlekçi'ye, sahile bağlamış olacağız. Bu konuda bu alanı da önemsiyoruz ve e, istiyoruz ki Çömlekçi bir cazibe merkezi olsun. Oradaki işte dükkanlarıyla, oradaki kafeleriyle, oradaki yaşam alanlarıyla, oradaki kültürel yine değerleriyle Çömlekçi Trabzon'umuzun bizlerin övüneceği bir merkez olsun istiyoruz. Bu anlayışla Çömlekçi projemizi yürütüyoruz. Tabii e, yine bunun yanında bugün birlikte bir projemizi daha inceledik. Önce Uzun Kum Yaşam Alanı ki bu da Trabzon'un hayali. Bu hayali gerçekleştirebilmek adına yeninde e, tespitlerimizi yaptık ve orada valimiz, belediye başkanımız, milletvekillerimizle birlikte şehrin ihtiyaçlarını istişare ettik ve şehrin en önemli ihtiyacının şu olduğunu e, değerlendirdik. Yani Akçabat'tan başlayıp Ortahisar'a kadar şehri sahille bağlamamız gerekiyor. Şehrin sahilinin yeni bir yeşil, yeşil alan kazanması gerekiyor ve e, bu anlamda da Çarşıbaşı Millet Bahçesi'nin açılışından sonra da aslında Uzun Kum yaşam alanını burada hep birlikte değerlendirmiş olduk. Bunu e, bir müjde olarak e, ifade etmek gerekirse biz Akçabat'tan Ortahisar'a kadar sahilde yürüyüş, dinlenme ve buradaki yeşil alanlarda tüm Trabzon'un, hatta hatta tüm Karadeniz'in, tüm Türkiye'nin vakit geçireceği bir yaşam alanını Uzun Kum projemizle birlikte sizlere kazandırıyor olacağız. Bu projenin ilk etabını ki yaklaşık üç yüz bin metrekarelik iki milyar lira yatırım değeriyle ilk etabını TOKİ Başkanlığımız belediyemizle birlikte yürütecek. iki bin yirmi altı yılının başında başlayıp inşallah hızlı bir şekilde bu projeyi tamamlayacağız ve iki bin yirmi altı sonunda ilk etabını teslim etmeyi arzu ediyoruz. Şimdiden Uzun Kum projemiz Trabzon'umuza, Karadeniz'imize hayırlı uğurlu olsun.
Tabii yine Uzunkum'la birlikte şunu da elde edeceğiz. Yani Pazarkapı Kentsel Dönüşüm Projemiz. Biliyorsunuz Pazarkapı Kentsel Dönüşüm Projesi'ni daha önce başlattık. Buradaki kamulaştırma süreçlerini tamamladık ve e, bugün o alanı da yerinde inceledik. Orada da gerçekten tescilli e, değerli binalar var. O binaların restorasyonunu yapmak, tarihi Fatih'in emanetini yine gelecek nesilleri, nesillere en güzel haliyle bırakmak adına bir projeyi de orada gerçekleştireceğiz. Ve Pazarkapı'da inşallah kentsel dönüşümümüzün ilk etabını iki bin yirmi altı yılı başı itibariyle başlatmış oluyoruz ve bu projemizi de bitirdiğimizde aslında o Zağnos Vadisi ile Pazarkapı'yı, Pazarkapı'yla Uzunkum e, yaşam alanını birbirine bağlayacak ve şehre çok önemli bir tarihi aksını, kültür aksını, yeşil aksı e, kazandırmış olacağız. O yüzden bu projeyi de önemsiyoruz. İnşallah burada sizlerin desteğiyle birlikte bu Pazarkapı projemizi de ilk etabını başlatmış olacağız. Yine e, e, Trabzon'un ihtiyacı olan sosyal konut projemiz. Biliyorsunuz bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çok önemli işler yaptık. Bunlardan bir tanesi de değerli arkadaşlar sosyal konut projeleriydi. Bugüne kadar bir milyon yedi yüz bin sosyal konutu bitirdik ve vatandaşlarımıza teslim ettik. Bununla birlikte hem dar gelirli vatandaşlarımızın ev sahibi olabilmesine imkan sağladık. Diğer taraftan da şehirlerimizi planlı kentleşmeyle büyüme imkanına eriştirmiş olduk. Tabii bir taraftan da ülkemiz biliyorsunuz deprem riski altında, depreme karşı da bu konutlarla birlikte şehirlerimizi güçlendik. İnşallah yine yıl sonu Sayın Cumhurbaşkanımızın milletimize ilan edeceği Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesini başlatıyoruz ve burada engelli vatandaşlarımız için, genç çiftlerimiz, gençlerimiz için, üç çocuk ve daha fazlasına sahip ailelerimiz için, yine şehit gazi ailelerimiz için kontenjanlarımız olacak ve her şehrimizde, ilçelerimizde ihtiyaç duyulan alanlarda en büyük sosyal konut projelerinden bir tanesini daha hayata geçireceğiz ve vatandaşımız aidat öder gibi inşallah evini alabilecek. İstiyoruz ki bu ülkede evi olmayan tek bir vatandaşımız kalmasın. Bu anlayışla çalışıyoruz. İnşallah yine bu anlayışla çalışmalarımızı teslim edeceğiz. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Malatya'daydık. Ve orada deprem bölgesindeki çalışmalarımızda çok büyük bir eşiği geçtiğimiz çok özel, çok güzel bir gün yaşadık. Orada evini alan depremzede kardeşlerimizin mutluluğunu görmeliydiniz. Depremin ilk saatleri itibariyle evini, işini, aşını kaybeden depremzedeler evlerinin anahtarlarını aldığında o gülen yüzleri, edilen duaları duymalıydınız. Ee, biz çok mutlu olduk. Gittik orada Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle üç yüz bininci yuvamızın anahtarlarını vatandaşımıza teslim ettik. İşte aslında bizim davamızın manasını anlatacak en önemli şey budur. En önemli cümle şudur değerli arkadaşlar. Geldik, gördük, başladık, tamamladık ve alnımızın akıyla teslim ettik. Şükürler olsun, oturdukları yerden siyaset üreterek milleti kandıracaklarını zanneden, sahada tek bir çivi çakmadığı halde, emin olun tek bir çivi çakmadılar. Her şeye bir kulp takanlardan asla ve asla olmadık. Çok bekledik ama şunu bir türlü anlayamadılar. İnsanlar bir acının içinden geçerken sizin nasihatinizi değil, orada refakatinizi isterler. Sizin sözünüzü değil, sizin emeğinizi, alın terinizi isterler. Biz milletimizi çok iyi anladık ve söz verdik, eserlerimizi ürettik. Hamdolsun söz üstüne söz, laf üstüne laf hiçbir zaman değerli arkadaşlar dizmedik. Zorluklar yaşanmadı mı? Elbette yaşadık. Ama ne zaman yol zorlaşsa kalbimize danıştık. Vicdanımıza danıştık ve emin olun işte buradaki arkadaşlarımla birlikte gece gündüz demeden çalıştık, çabaladık. Hizmet üstüne hizmet, eser üstüne eser yaptık. Şükürler olsun ki milletimize mahcup olmadık. Şimdi dua ediyorlar ya, bizim en büyük kazancımız o. Ve alnımızın akıyla o söz verdiğimiz yuvaları teslim ettik. Şimdi buradan yine söz veriyoruz. İnşallah yıl sonunda deprem bölgesinde evine girmeyen tek bir afetzede kardeşimizi bırakmayacağız. Yuvasına kavuşmayan tek bir kardeşimizi bırakmayana kadar da Gece gündüz çalışmaya, koşturmaya inşallah devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, AK Partimiz sadece yeni yuvaların, muhteşem eserlerin, milli kalkınmanın değil, aynı zamanda demokrasinin ve burada küresel adaletin de temsilcisidir. Neredeyse çeyrek asırdır. Dile kolay. Çözülmez denilen nice sorunları çözen bir partiyiz. Mazeret siyasetiyle laf üretmeyen, tüm sorunların üzerine cesaretle giden, sorunun değil her zaman çözümün adresi olan bir hareketiz. Sadece Türkiye sınırları içerisinde değil, küresel arenada da hakkın ve hakikatin sesini en güçlü şekilde yükselten bir davanın neferleriyiz. İşte kanayan yaramız Gazze. Tarih insanlığın en büyük utancına değerli arkadaşlar tanıklık ediyor. Gazze'deki soykırım halen dünyanın gözü önünde sürüyor. Bu zulme en büyük isyan işte bu onurlu teşkilattan, Cumhur İttifakı'ndan yükseliyor. Hamdolsun davamız dün olduğu gibi bugün de devletin mazluma uzanan eli, haksızlık karşısında duran kalesi ve zulme karşı yükselen gür sesi olmaya devam ediyor. Kıymetli kardeşlerim, bugün dünyada sadece insani krizler yaşanmıyor. Orta Doğu ateş çemberi iken bölgesel ve küresel çatışmalar hız kesmeden görüyoruz, büyümeye devam ediyor. Enerji yollarından ticaret koridorlarına kadar hemen hemen her alanda mücadele yaşanıyor ve ne oluyor? Yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Hiç şüphesiz böylesine kaotik bir ortamda büyük ve güçlü Türkiye'nin teminatı işte hepimizin birliği ve beraberliğidir. Tabii müzmin Türkiye düşmanları dışarıdaki bunca kaosa rağmen Türk milletinin birlik ve beraberliğinden rahatsız ve açıkçası tedirginler. Olmaya devam etsinler. Hamdolsun milletimiz bu konuda da AK Partimize, Cumhur İttifakımıza ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a sonuna kadar güveniyor. Büyük ve güçlü Türkiye yoluna takoz koymak isteyenlerin emellerini işte milletimiz teker teker boşa çıkarıyor. Şundan hiç şüpheniz olmasın. Türkiye düşmanlarını bir kez daha hep birlikte hüsrana uğratacağız. Bir kez daha o heveslerini kursaklarında bırakacağız ve bu topraklarda kaos mühendisliğine soyunanların kirli planlarını bundan önce olduğu gibi yine tarihin çöplüğüne işte buradaki değerli dostlarımla birlikte atacağız. Merkezinde kardeşliğin, huzurun, refahın, kalkınmanın olduğu günleri inşallah kapılarını sonuna kadar açmak suretiyle kovalayacağız. İşte bu güzel gelecek için bir olacağız. Ve burada Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkeziyle hep birlikte Türkiye olacağız ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kardeşçe bugüne kadar olduğu gibi omuz omuza vererek Türkiye yüzyılını inşallah hep birlikte inşa edeceğiz. Burada Trabzon'umuz her zaman işte ülkemizin, başkanım da ifade etti, çimentosudur. O yüzden biz Trabzonlu kardeşlerimize güveniyoruz, inanıyoruz. Biliyoruz ki onlar bizi hiçbir gün yalnız bırakmadılar. Bu yolda hep yanı başımızda oldular. Onları hissettiğimizde, onların o sevgisine ortak olduğumuzda da işte biz bu hizmetleri yirmi beş yıldır ülkemizin seksen bir iline yapıyoruz. İnşallah aynı anlayışta koşacağız, aynı anlayışta alın teri dökeceğiz ve aynı anlayışta eser üretmeye, hizmet üretmeye devam edeceğiz diyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle geldiğimiz andan itibaren bizi bağrına basan, bizi evladı gibi kabul eden tüm Trabzonlu hemşehrilerimize öncelikle şükranlarımı sunuyor. Tüm bu projelerimizin şimdiden sizlere, Trabzon'umuza hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Evet, olabilir.